Kocaeli'nin Gebze ilçesinde Murat Yüzak'ın öldürülmesine ilişkin tutuklanan şüphelinin ifadesi ortaya çıktı. Şüpheli Yüzak ile bahis kazancını paylaşamadıkları için tartıştıklarını ve bu tartışma sırasında Yüzak'ı boğarak öldürdüğünü itiraf etti. Ayrıca zanlının cinayetin ardından cesette bir buçuk gün boyunca arabada dolaştığı öğrenildi. Edinilen bilgiye göre fabrikada çalışan kırk dokuz yaşındaki Murat Yüzak beş Şubat'ta evinden ayrıldı ancak geri dönmedi. Yüzak'a ulaşamayan ailesi kayıp başvurusunda bulundu ve fotoğraflarını kayıp ilanı olarak Gebze ve çevresindeki işlek noktalara astı. Yapılan soruşturmada Murat Yüzak'ın en son görüştüğü kişiler incelendi. Elde edilen bulgular doğrultusunda R G ve M A gözaltına alındı. Yüzak'ın cesedi ise ormanlık alanda gizlenmiş halde bulundu. Emniyetteki işlemlerin ardından Gebze Adliyesi'ne sevk edilen şüphelilerden M A, savcılık ifadesinin ardından serbest bırakılırken R G çıkarıldı. Nöbetçi Sulh Ceza Hakimliği tarafından tutuklanarak cezaevine gönderildi. Öte yandan R G'nin savcılık ifadesine ulaşıldı. R G ifadesinde Murat Yüzak ile birlikte bahis oynadıklarını, Yüzak'ın kazandıkları parayı kendisiyle paylaşmadığını anlattı. Bu sebeple tartıştıklarını söyleyen R G, Yüzak'ı boğarak öldürdüğünü itiraf etti. Ayrıca R G cinayetin ardından Yüzak'ın cesediyle bir buçuk gün boyunca araçta dolaştığını ve daha sonra cesedi ormanlık alana bırakıp üzerini çalılarla örttüğünü belirtti.